50'lere döndüğünü görüyoruz. Biraz Euro tarafında TL'ye karşı zayıflama söz konusu düne göre. Şimdi para piyasaları ile ilgili değerlendirmeler almak üzere XTB menkul değerlere dönelim. Kutay Gözgör karşımızda olacak. Merhabalar Kutay Bey.
Merhabalar İnci Hanım.
Dolar TL'de 2.28 seviyesinin üzerinden yeniden 2.27 bölgesine döndük. Doların küresel piyasalardaki baskısı içeride hissedilmekle beraber petrol biraz günü kurtardı gibi öyle gözüküyor. Haftayı kur tarafında hangi seviyelerden kapatabiliriz? Paritede 1.24'ün üzerindeyiz. Orada beklentiniz nedir?
Evet, ifade ettiğiniz gibi dolar Türk lirası paritesi 2.28 seviyesini tekrar test etmesinin ardından bir geri çekilme yaşıyor. Bunu iki nedene bağlayabiliriz. Birincisi Euro dolar paritesinin hareketten dolayı, öteki ise petrol fiyatlarının tekrardan aşağı yönlü hareketine bağlayabiliriz. Şimdi dolar TL ile Euro doları birlikte düşündüğümüzde dolar TL devam edersek dolar Türk lirası paritesi 2.28 seviyesini 7 Kasım, 8 Kasım ve 11, 7 Kasım, 8 Aralık ve 11 Aralık olmak üzere 3 kez test etti. Şimdi burası 2.28 bölgesinin bize iyi bir direnç olduğunu gösteriyor. Şimdilik bu seviyelerin aşılamamasıyla birlikte 3. kez test etmesinin ardından bir geri çekilme yaşıyor ve gün içerisinde bu geri çekilme devam etmesini bekleyebiliriz. Özellikle 2.26, 2.26.40 alanına doğru bir geri çekilme yaşanma ihtimali var. Fakat biraz orta vade baktığımızda bu 2.28 seviye 2.28 direncinin test edilmiş olması ve belki yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte 2.30'lara doğru bir hareket başlayabilir ve sanki piyasalar yavaş yavaş da Fed'in bir sonraki hafta yapılacak olan toplantısına fiyatlamalarına başlamış gibi gözüküyor. Öte yandan bu geri çekilmesinin de diğer bir neden olarak bahsettiğimiz dolar paritesine bakarsak, dolar paritesi 1.22.40 seviyeden itibaren bir dip oluşturmuş durumda. Buradan itibaren bir tepki yükselişleri geliyor ve aslında bu tepki yükselişinin gün içerisinde biraz daha devam etmesini bekleyebiliriz. Çünkü 15 Ekim'den beri başlayan düşen bir ara trendimiz var Euro dolar paritesinde ve bunun direnci de hemen hemen 1.24 bölgelerinde ve şu anlık bu trendin üzerinde hareket ediyor ve trend ihlal edilmiş durumda. Özellikle 1.23.60 desteğinin üzerinde kaldığı sürece Euro dolar paritesi gün içerisinde 1.24.40 ve tekrardan 1.25 seviyelerine doğru test etme imkanı var. Doğal olarak Euro dolardaki yükseliş de bu dolar TL'de aşağı gelmesini etkileyecek faktörlerden biri gözüküyor. Şimdilik kısa vadeli görünüm bu. Ancak orta vadede dediğimiz gibi 2.28 direnci dolar Türk lirası için kritik gibi gözüküyor.
Kutay Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için. 2.28 seviyesi orta vadede kritik olacak değerlendirmesiyle piyasa ekranında bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Kısa bir aradan sonra yayınımız 11'de ekonomi programıyla devam edecek.
Vakıfbank piyasa ekranını sundu.